Başkan, ülkenin durumu ortada. Her gün dolar yükseliyor.
Evet,
İnsanlar markete gitti mi poşetlerini dolduramadan çıkıyorlar öyle.
evlerine dönmek. Evet.
Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da ekonominin kitabını yazdığını söyledi. Neler söylemek istersin bununla ilgili?
Şimdi tabii 20 yılın sonunda gelinen nokta bu. Kötü ekonomik yönetim, Türk lirasının diğer para birimleri karşısında önlenemez bir düşüşü var. Mesele asgari ücreti ya da çalışanın maaşını yükseltmek değil. Aslında asıl olan mesele benim cebimdeki paranın alım gücünü yükseltmek. Ama söylediğim gibi 20 yılın sonunda israf ekonomisi, bilinçsiz harcanma, bilinçsiz borçlanma Türkiye'yi, Türk ekonomisini bu yöne, buraya getirdi. Ama umutsuz değiliz. Cumhuriyet Halk Partisi var çünkü bu ülkede. Birçok sorun olduğu gibi ekonomik sorunların da üstesinden gelecek bilgi, birikim ve kadrolar bizde var. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın ben ekonominin kitabını yazdım demesi özellikle şu dönemde, bu ekonomik durumda, bu işsizlikte, bu alım gücünün yetersizliğinde biraz vatandaşla dalga geçmektir.
Geçtiğimiz günlerde Saadet Partisi Genel Başkanı Karamollaoğlu da Recep Tayyip Erdoğan'ı ziyaret etti.
Evet.
Bu ziyareti nasıl görüyorsunuz başkanım?
Tabii siyasi parti kendi açıklamaları da var Sayın Karamollaoğlu'nun. Tabii ki meclisteki partiler ya da meclis dışındaki yasal olan her parti bir başka partiyle görüşebilir. Bu çok normal karşılanacak bir şey. Tabii mesele görüşmek değil, görüşmenin sonucunda yapılan açıklamalar Sayın Karamollaoğlu'nun ifadeleriyle anlaşamamakta anlaşmışlar. Görünen o ki Sayın Cumhurbaşkanı bu sistemin devamından ve sürekliliğinden yana. Biz de Millet İttifakı olarak güçlendirilmiş parlamenter sistemden yanayız. Ama dediğim gibi yani gerek meclis içinde gerek meclis dışında yasal olan tüm partiyle diğer siyasi partilerin görüş alışverişinde bulunması çok normal karşılıyorum.
Başkanım, bu ziyarette yani bir fotoğraf ortaya çıktı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan koltukta oturuyor.
Evet.
Karamollaoğlu da üçlü koltukta oturuyor, uzak oturuyor.
Evet. Kanepeye oturttu. Şimdi Türk evet tabii bizde biraz misafir ağırlamaya karşı bir şey oldu.
Tepki geldi ona o fotoğrafa.
Yani bizim geleneklerimizdeki misafir ağırlama alışkanlığının biraz dışında oldu. Bizde misafir baş köşede oturtulur. Artık benim o resimden gördüğüm buydu.
Başkanım, geçtiğimiz günlerde de İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı işte Lütfü Türkan bir ziyarette Meral Akşener, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in ziyaretinde bir şehit yakını ile beraber bir münakaşası oldu.
Evet. Evet, evet.
Orada bir küfür iddiaları söylendi.
Evet.
Ardından kendisi görevden alındı. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Tabii şimdi kendisi de Sayın Türkan da çıktı, Türk milletinden özür diledi. Sayın Akşener de onu grup başkan vekilliğinden aldı. Yerine başka bir milletvekilini atadı. Hemen bu olayın akabinde 2-3 gün sonra yine Ordu'da AKP'li bir belediye başkanının yine bir şehit yakınına sendika değiştirmemesinden dolayı söylediği sözlerin işte bunlar ulusalda kanallara, işte yerel medyada kanallara düştü. Bunları da gördük. Tabii ki hiçbirisi tasvip edilemez, tasvip edilemez durumlar. Ama geçmişte şehitler için birçok şeyler söylendi. Hatta bu ülkenin en yetkili kişileri tarafından kelle diye tabir edildiği zamanlar oldu. Bu şeyden dolayı da tabii biz hiçbirini tasvip etmiyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama bu işte anlık yaşanmış bir olay. Bazen sinirlere hakim olmak lazım. Neticede iktidara yürüyen bir Millet İttifakı var. Dolayısıyla Millet İttifakı'nın alanda olan her unsurunun bu tür provokatif eylemlere karşı uyanık olması lazım, dikkatli olması lazım. Dolayısıyla İYİ Parti'ye hem geçmiş olsun diyorum, hem de Türk milleti adına şehitlerimizden de özür dilemekte fayda var diye düşünüyorum. Kesinlikle hiçbir şekilde tasvip etmediğimiz, tasvip de edemeyeceğimiz olaylar bunlar.
Evet başkanım, genel konuda bir kenara bırakalım, Trabzon'a geçelim. Ortahisar Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
Şimdi Ortahisar Belediyesi bir şey yaptığını görmedim ki. Yani ne yaptı 5 senede? Hiç, yani bir tane Beşirli'de bir ekopark yaptılar. Bir de onun yanında bir tane hayvan barınağı yaptılar. Üçüncü bir hamlesini görmedim. Kanal akvaryum, tünel akvaryum dediler, pardon. Tünel akvaryum. Geldiğimiz noktada şimdi işletmek için eleman arıyorlar. Yani birisini alıyor işletmek için. Seyir terası Boztepe'ye. Fos, bir şey yok. Yani Ortahisar Belediyesi benim gördüğüm kadarıyla Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinin arkasına sığınarak günü kurtarmaya çalışıyor. Evet, Ortahisar birçok ilden, 20 tane ilden nüfus olarak büyük. Trabzon'un da hem her manada kalbi, gerek ekonomik anlamda, gerek siyasi anlamda, nüfus anlamında. Trabzon'un kalbi olan bir yer. Çok daha iyi yönetilmeyi hak ediyor. Çok daha iyi yönetilmeye layık. Ama benim gördüğüm kadarıyla Toplumun beklentilerini de karşılayan projeler üretilemedi. Yani her iki belediye açısından da söyleyeyim. Gerek Büyükşehir gerek Ortahisar. Yani bu işler seçim öncesi 60, 70, 80 tane projeyi bir araya toplayıp bir algı oluşturup bunların kağıt üzerinde kalacağı seçim dönemleri yaşamaktan bıktı artık bu toplum. Trabzon tarihi, kültürü, işte sanatı, edebiyatıyla 5000 yıllık bir geçmişi olan bir şehir. Cumhuriyet kenti, Cumhuriyet'in hamurunda var. Hasan Saka var Lozan'da. Lozan ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tapusudur. Dolayısıyla çok daha iyi şeyleri hak ediyor. Çok daha iyi olmayı hak ediyor. İşte Büyükşehir'in en son bir TİSKİ'nin bir altyapı hamlesi vardı. Geldiğimiz noktada vatandaşı hidrofora mahkum ettiler. Yani önceki hat devam etmiş olsaydı hidrofor kullanmadan herkes katına çok rahatlıkla su alabiliyordu. Ama bugün geldiğimiz noktada hidroforsuz 3. 4. katlara su basmıyor. İnsanlar ip gibi akan sudan işte abdest almak durumunda kalıyor, temizliğini yapmak durumunda kalıyor. Dolayısıyla zul oluyor bu millete. Aynı şekilde TİSKİ'nin üst yapı şeyine baktığımız zaman ya plansız programsız çalışmanın bu millete ne kadar eziyet çektirdiğini çok açık şekilde görüyoruz. Aynı yer 3 kere 4 kere kazılıyor, tekrar dolduruluyor, tekrar asfaltlanıyor, üst yapısı tamamlanıyor. Aradan bir hafta geçmiyor, bakıyorsun ki bir daha kazılmak zorunda kalmış. Dolayısıyla paralar çarçur ediliyor. Sürekli borçlanma mantığıyla yürüyen bir belediye var. Bir yandan borçlanıyoruz, bir yandan da taşınmazların satışı için belediyeden, meclisten izin isteniyor. Bu konuda da ben pek anlamış değilim bunu. Yani bir iş yapacaksak, tamam borçlanacaksak sadece borçlanalım. Yok ama borçlanmayacaksa, satış yapacaksak o zaman satış yapalım, borçlanmayalım. Yani ikisini birden yapıp da bu milletin varlıklarını çarçur etmeye de gerek yok diye düşünüyorum. Bu manada baktığım zaman geçmiş yani 2 seneden 2019 Mart neredeyse 2,5 yıl falan oldu. Başarı notları kırık görünüyor. Sadece benim nezdimde değil, sokakta da aynı şey görünüyor. İşte Çaykara'ya gidiyorsunuz, orada TİSKİ'den memnuniyetsizlik var. Bugün Çayırbağı'nda insanlar işte gönderiyor. Bizler de onların gönderdikleri bilgiler ve resimler üzerinden kamuoyunu aydınlatmaya çalışıyoruz. Yani çamur akan suya TİSKİ'den para ödüyoruz.
Peki biz vatandaşa şunu diyemeyecek miyiz yani kardeşim ya da büyükşehire? Tamam önce Çaykara'da, Tiski'de, Çayırbağı'nda su sorununu çöz. Ondan sonra Van'da Tuşba'ya istediğimiz kadar yardım yapalım. Ama önce buranın sorununu çözelim. Yani bu sorunlar gün yüzünde dururken daha şehrin trafik master planı yok. Yani bir tane trafik master planı bitirilememiş. Habire vaat veriliyor. Ki biz bunun arkasındayız. Ben bunu her zaman da söylüyorum. Yani bu şehrin gelecekte 30 yılını, 40 yılını, 50 yılını kurtaracak iki proje vardır. Bir tanesi Güney Çevre Yolu'dur. Şehri bir uçtan bir uça geçecek. Bir ikincisi de Trabzon'u, özellikle şu limanı çalıştırmak için bizi direkt raylı sistemle beraber, yani ben Harran Ovası diye tabir ediyorum. İşte Erzincan üzerinden ovaya bağlayacak ki o hat burada bu limanı çalıştırır. Bu limanın çalıştığı her gün bu şehrin ekonomisine bir girdi olur. Trabzon'un da ekonomik anlamda baktığınız zaman en şaşalı, en gelişmiş zamanları şu limanın çalıştığı zamanlar. Dolayısıyla bu iki projeyi hayata geçirecek büyük işler de olmalı Büyükşehir Belediyesi. Yani küçük bir ilçe belediyesinin bile yapabileceği bir plajdı, bir parktı, bir çevre düzenlemesi işi büyük belediyenin övünebileceği bir iş değil. Övünmesi gereken bir iş değil demek istediğim o. Ama bunlardan ne hikmetse biraz alışkanlık galiba. İktidar da bir yer bir bahçe yapıyor, park yapıyor. Millet bahçesi diye bundan övünüyor. Yani koca Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti Devleti'nin bütçesi bir yerde bir park yaptığı zaman bundan övünmeli mi? Ya övünmemeli. Bunu en küçük bir belediye bile yapabiliyor. Dolayısıyla o büyük bütçelerin beklenti, o büyük bütçelerden beklenti daha büyük işlerin yapılabilmesi. Bu manada baktığım zaman belediyeyi notu kırık görüyorum.
Başkanım son olarak şey sorayım. İki soruyu bir arada sorayım da. CHP'nin Trabzon'daki hedefi ne bundan sonra? Bir de il başkanı olarak ne gibi çalışmalar var?
Şimdi tabii biz sürekli alandayız. Şimdi tabii il başkanlığı siyasi çalışma iki türlü. Bir içe dönük çalışmalarımız var. İlçelerimizle beraber, örgütlerimizle beraber iç yapılanmanın daha iyi olabilmesi için yapılan düzenlemeler, iç görüş alışverişleri, istişareler ve aynı zamanda bununla beraber alan çalışmaları var. Bunun yanında da partinin sokakta vatandaşa vereceği vaatlerin en ücra köşelere kadar iletilmesi gereken çalışmalar var. İyi gidiyoruz. Ben daha önce de söyledim, yine söylüyorum. Pazar günü seçim olsa şu anda benim gördüğüm Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı lehine 3'e 3 sonuçlanacak bir seçim görüyorum. Tabii bu bizim için yeterli midir? Asla yeterli değildir.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin sadece Trabzon'da değil, Türkiye'nin 81 ilinde en iyi sonucu alarak bizi meclise en çok temsil edecek sayıya ulaşmak istiyoruz. Dolayısıyla Trabzon'da da bundan sonraki hedefimiz Trabzon'da Cumhuriyet Halk Partisi'ni alabileceği en üst seviyede milletvekili almak için gerekli alan çalışmalarını, gerekli altyapıyı sağlamak, onu oluşturmaya çalışmak. Bununla ilgili de tüm örgütlerimizle beraber alan bize müsaade ettiği zaman çünkü biliyorsunuz son 16-17 ayda bu pandemi ve onun etkilerinden dolayı istediğimiz gibi olmadı belki ama hiçbir zaman da o şeyi sokağa boş bırakmadık. Bırakmamaya da çalıştık. Çünkü onun için görev aldık zaten. Aldığımız görevin de sorumluluğunun bilincindeyiz. O sorumlulukla beraber yapılacak ilk seçimde ki ben yani 2022'nin Mart'ından sonra seçim bekliyorum. Yani Mart'ta dahil öyle söyleyeyim. Mart, Nisan gibi seçim bekliyorum. Sadece ben beklemiyorum aslında, sokakta bekliyor. Yani insanlar bunalmış. Bugün bir ekmek, bir kalıp peynir, 10 tane yumurta 50 lira. Yani bir 4 kişilik bir aile 3 öğün aynı şeyi yese 4500 lira ediyor. Yani 3 öğün hiçbir şey yemeden bir kalıp peynir, 10 yumurta, bir ekmek yese 50 çarpı 30 yapın, 1500 lira yapıyor. Yani 3 öğünle çarpın onu, 4500 lira para yapıyor. Yani ekonominin ne hale geldiği görülüyor. Dediğim gibi kar eridi, erimeye başlıyor. Erimeye başladı, devam ediyor. Ekonomiyle geldiler, ekonomiyle gidecekler. Sadece tabii biz siyasi partilerin beklentisi değil, aynı zamanda sokağın beklentisi de o. Fındık üreticisinin beklentisi de o. Esnafın beklentisi de o. Emeklinin beklentisi de o. Kendine umut arayan üniversite mezununun, gencin beklentisi de o. Herkes bir değişim bekliyor. İnşallah o değişim de Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında olacak.
İnşallah. Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.